Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, diyaloglar ve tabirler çalışmaya devam ediyoruz. El Arabiyetul Muasara isimli bir eser. Çok faydalı bir eser. 423 sayfadan oluşuyor. Biz 42. Sayfadayız. Burada ma yekuluhu et-talibu lil muallim. Evet, öğrencinin muallime yani hocaya konuşması diyor, söyledikleri diyor. Yani hocayla öğrenci arasında değil de öğrencinin hocaya söyledikleri. Burada tek taraflı bir diyalog örnekleri veriyor. Affen, affedersiniz. Keyfe tutercimu hâzihil ibare. Bu ibare, bu ifade nasıl tercüme edilir? Yine lütfen, bakın affen, lütfen, ateziru, mazireten, bunların hepsi levsamehte gibi affedersiniz, özür dilerim, değil mi? Lütfen ma ma'na hadihil ibare, bu ibarenin manası nedir? Ateziru anil iz'aç, evet rahatsızlık verdiğim için özür dilerim. Bu iz'aç rahatsızlık, sıkıntı. Ma fehimtu hadihil cümle, ben bu cümleyi anlamadım diyor. Lekad eksertu aleykumul esile, yani size çok soru soruyorum. Fe'atediru an zalik, bundan dolayı özür dilerim diyor. Samihuni, bakın burada da yine samihuni, özür dilerim ya şeyh, yani bana izin verin, müsamaha gösterin. Felen ukerrire hâzâ, ben bunu tekrar edemem diyor. Sa'eni ma bedera minni. Bu bedera bakın acele, bir şeyi acele etmek, acelece yapmak. Evet, benim acelem kötü oldu diyor. Fe ercul müsamaha, yani müsamaha isterim, yani burada hani affınızı dilerim gibi. Hazze fi nefsi ma sadara minni min ehdâin. Evet, buradaki hazze sadara ile acı verdi manasında. Yani bu yaptığım hata beni üzdü, bana acı verdi. Fela tuahizni, beni kınama hocam diyor. Yani beni suçlama, yani hatadan dolayı ben üzüldüm zaten. Ercu en tufhimeni hadihil ibarete. Yani bu ibareyi bana anlatmanızı, bu tufhime bildirmek, anlatmak, anlatmanızı rica ederim. Kelimeten kelimeten, yani kelime kelime diyor. Affen ya şeyh, özür dilerim, affedersin diyor hocam. Uridu lahzaten fakat, sadece bir an, yani azıcık bir süre istiyorum diyor.
Nuditu, çağrıldım. Fehel ulebbi, yani icabet edeyim mi? Bu ulebbi, hani lebbeyk de buradan geliyor. Yani icabet etmek, buyur demek. Yani bu gideyim mi, davete katılayım mı? Dâka nefsi, içim daraldı. Dâka nefsi fehel ehrucu. Biraz çıkayım mı diyor. Eş'uru bil ihtinak. Yani boğulacak gibi hissediyorum. İhtinak, boğulmak. Fehel yumkinuni, mümkün müdür? En estenşikel hevaen nakiyye. Harice saffi. Sınıfın dışında temiz hava. El hevaen naki, temiz hava. Estenşika ne demek? Almak, solumak. Evet, dışarıda temiz hava alabilir miyim diyor. Usibtu bi mağsin. Mağs ne demek? Karın ağrısı, sancı. Evet diyor, sancıya yakalandım veya karnım ağrıyor. Bu uridu zehabe ila devratil miyah. Yani biraz işte lavaboya gitmek istiyorum diyor. Devratil miyah, bakın tuvalet, lavabo. İştette suali veya iştettet kuhhati. Suali nedir? Öksürük değil mi? Sual. Kuhha o da aynı. Kuhha veya kehha öksürük demek. Öksürüğüm arttı. Fehelli en eşrebel ma'e. Su içebilir miyim diyor. Saveretni vesavis. Beni vesvese kapladı. Bu savere yani duygu kaplamak. Duygu, vesvese. Evet, beni diyor bir vesvese sardı. Fe'agfaletni anid dersi. Beni dersten gafil bıraktı. Yani dersten uzaklaştırdı. Fe'ercu el musamaha. Yani affınızı isterim, müsamaha dilerim. Kuntu sarihan fi fikri felem entebih. Bu sarihan fikirle beraber dalmak manasında. Yani düşünceye dalmıştım. Felem entebih, yani fark etmemişim. Veya işte felem entebih, dikkat etmemişim gibi. Demek ki bu sarihan fi fikri ne demek? Düşünceye dalmak demek. Kalbi mekdumun. Evet, kalbim sıkıntılı. Kalbimde bir acı var. Yani dert manasında mekdum, dertli, hüzünlü. Lima vaka'al yevm. Yani bugün olandan dolayı, bugün gerçekleşen bir olaydan dolayı kalbimde bir üzüntü var. Fela ekva ala muvasalati ders. Yani derse devam etmeye gücüm yok. Yani derse devam edemem diyor. Ercu en tudekkika fetvaye veya ercu en tusahhiha ma efteytu.
Yani açıklamamın, yaptığım açıklamanın veya burada fetva demiş. Yani Türkçedeki fetva gibi anlaşılabilir ama açıklama diyeceğiz. İzahımın, anlatımım yanlışsa ne yapsın? İn kâne fi hata, yani onda hata varsa onu düzeltin. Burada en tudakkika tetkik etmek, düzeltmek, düzeltmenizi umarım veya en tusahhiha tahsih etmek. O da düzeltmek manasında. Lütfen diyor, lütfen. Uridu en eltekiye duyufi. Misafirlerimi karşılamak istiyorum. Fehel tesmahune li. Yani bana izin verir misiniz? Veya caeni duyufun, misafirlerim geldi. Min mekanin ba'id, uzak bir yerden. Fehelli en eltekiyehum. Onları karşılamam mümkün mü? Yani karşılayabilir miyim diyor. Telattaha thevbi bil hibri. Ve telattaha kirlendi demek. Telattaha. Bil hibri, hibri ne? Mürekkep. Yani mürekkep damlamış, mürekkep dökülmüş. Fehelli en akrusehu. Yani o lekeyi giderebilir miyim? Akruse lekeyi gidermek, temizlemek. Veya itteseha kamisi, gömleğim kirlendi. Bakın itteseha, telattaha eş anlamlı. İtteseha kirlendi gömleğim, bil hibri mürekkeple, fehelli en egsilehu, onu yıkayabilir miyim diyor. Eyesauni, bu da aynı, eyumkinuni, değil mi? Eyumkinuni aynı. Eyesauni en egsile, yıkayabilir miyim? Thiyabi, elbisemi, el müttesihe, kirlenen elbisemi. Yine tebellelet, tebellelet ıslandı. Değil mi? Thiyabi elbisem, bi nuzulil matar, yağmurun yağmasıyla. Fehel yumkinuni en erfa'aha, onu çıkartıp ve asıraha sıkmam mümkün mü? Li tenşefe, sermem için, yani çıkarıp bu neşefe sermek, yani kurutmak demek. Evet. Helli şefaati mesrahun fi medresetikum. Evet, li şefaati mesrah. Yani bu mesrah burada nedir? Normalde etkili olmak. Hani tiyatro manasında mesrah. Yani günümüzde bunun için kullanılıyor. Hani veya farklı yerlerde yani böyle değişik kullanımlar olabilir. Ancak tiyatro manasında bu. Fakat bunun kökü nedir? Sarah. Sarah ne? İzin demek. İzin bırakmak. Okulunuzda diyor aracılık için izin var mı? Yani birisini aracı yapsam izin var mı? Ve etkili olur mu? Heliş şefaatu nafizetun fi medresetikum. Okulunuzda aracılık, yani birinin vesilesini, yani birinin vasıtasıyla gelsem nafize etkili olur mu diyor. Hel yumkinuni en esteşfe'a ahaden fil iltihak.
Yani katılmak için birisini aracı kılsam, ba'dema sudde babuhu, yani kapısı kapandıktan sonra ya muallimena, ey hocam diyor. Yani okulun kapısı kapandıktan sonra, yani veya işte yüzüme kapı kapandıktan sonra veya almıyorlar. Onlar almadıktan sonra yani ben birini araya koysam olur mu diyor. Atediru ileykum, evet sizden özür dilerim. Haysu gibtu emsi. Dün devamsızlık yaptığım için bila istizan, izin almadan. Atediru veya bakın daha değişik şöyle de söylenebilir. Atediru an gıyabi emsi. Dünkü devamsızlığım için özür dilerim. Min gayri istizan. Yani izin almadan. El yevme la nestati'u en nuhervile ya şeyh. Evet, bugün diyor ey hocam koşturamayız. Bu nühervile koşturmak. Yani değil mi? Koşuşmak, koşturmak. Yani bugün koşturamayız. Fesmah lena bil istiraha. Yani bize diyor bir istirahat ver. Yani dinlenme izni ver. Keyfe tecidu kel an. Şimdi nasıl buluyorsun? Fi medresetina ya veled. Yani okulumuzu nasıl buluyorsun diyor. Elhamdülillah eliftu. Ne yaptım? Alıştım. Eliftu. Enistu hadihil medrese veya enistu, bu da aynı. Alıştım, ısındım bu okula. İstenestu, ısındım fi hadihil medrese. Yani bu okula ısındım. Eş'uru bil istinas. Evet, bir ünsiyet, bir yakınlık hissediyorum. Fi hadihil medrese, bu okulda. Ene mutmainnun fi hadihil medrese. Ben bu okulda huzurluyum veya iyiyim gibi. Ma huvel vaktul münasip lil liqaikum. Evet, buluşmak için hangi vakit uygundur sizinle buluşmak için? Veya meta tefravune key neltekiyekum. Evet, sizinle buluşmamız için ne zaman müsait olursunuz? Yani vaktiniz ne zaman olur? Bu tefravune yani ne zaman boş vaktiniz olur gibi bir mana var. Helli en es'elekum sualen vahiden. Evet, bir soru sorabilir miyim diyor. Selma bedaleke. İstediğini sor. Veya selma şi'te, dilediğini sor. Bakın ikisi de aynı manada. Selma bedaleke. Yani aklına geleni sor ve ne istiyorsan sor. Selma şi'te. Meta tekunu fi mektebike adeten. Ne zaman ofisinde oluyorsun genellikle? Evet, meta tekunu fi mektebike adeten. Adeten ne? Genellikle. Adeten ehtelifu ala mektebi ba'de nihayeti devam.
Evet, burada yani devam bittikten sonra, yani iş bittikten sonra veya artık bir şeyin devamı bittikten sonra ne yapıyorum? Ehtelifu ala. Gitmek manasında. Gitmek, gidip gelmek. Ala mektep, ofisime gidiyorum genellikle. Adeten ehtelifu ala mektebi ba'de nihayeti devam. Evet, burada kalalım. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz okumaya. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.